Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Hep gözler.
Güzeleceksin vallahi, kırk bir kere maşallah, nazar değmez inşallah. Güzeleceksin vallahi, kırk bir kere maşallah.
Ama beni anla.
Soldan devam edin.
Solmasın hiç. Gelir omzuma yüklerimin adına büyüyor utansın.
Call me Mister Bean, I go make you.
It's been said and done. Every beautiful thought.
Gücenme bana yar, kırılma.
Geçer bu akşam, aman yavaş gel.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
On iki numara.
yüz kırk ikinci Bölüm. Vakit geldikçe Müslümanlar namaz kılıyorlardı. O gün akşama kadar savaşıldı. Ertesi gün adamlar savaşı bıraktılar. Onlar da Hayberliler gibi çıkan mahsulün yarısına ortak olmak yoluyla sulha razı oldular. Böylece kendi kendine geçip giden Müslüman ordusuna sataşmanın cezasını ağır şekilde ödemiş oluyorlardı. Peygamber Efendimiz orada dört gün kaldıktan sonra ayrıldı. Yolda Teyma kabileleri sulh istediler. Onlarla anlaşma imzalandı ve yolculuk tekrar başladı. Seleme bin Akva düşünceli ve üzgündü. Amcası Amir bin Akva muharebede kendi kılıcının dönüvermesi üzerine bacağı kesilmiş ve ölmüştü. Halk bunu bir intihar olarak değerlendirmiş, ahirete eli boş ve amelleri batıl halde gittiğini konuşur olmuştu. Seleme bunları düşündükçe üzülüyordu. Samimi bir Müslüman olarak yaşadığına inandığı amcası hakkında böyle bir neticeye asla razı olamıyordu. Eğer gerçekten böyle bir gidişle gittiyse onu ebediyen kaybetmiş olacaktı.
Tam bu sıradaydı. Bir elin kendi elini yakaladığını hissetti. Baktı, Resulullah Efendimiz'di. Neyin var ey Seleme? Neler oluyor sana? Meseleyi arz etmenin tam zamanıydı. Ya Nebiyallah, İnsanlar amcamı amelleri boşa gitmiş halde öldüğünü söylüyorlar. Savaşta o kendi kılıcının dönmesi üzerine şehit olmuştu. Bunları söyledi ve Nebiler Server Efendimizin yüzüne baktı. Amcası hakkında en doğru hüküm onun iki dudağının arasından çıkacaktı. Efendimiz gülümsediler. Böyle diyen hatalı bir söz söylemiş olur. Üstelik ona iki mükafat vardır.
Selamünaleyküm beyler. Oluyor mu?
Bunu söylerken iki parmağıyla da işaret etmekteydi. Daha sonra sözlerine şöyle devam ettiler. O hem nefsiyle hem de düşmanla mücadele eden bir insandı. Onun gibi yüklü ve hazırlıklı şekilde ahiret yolculuğuna çıkabilen Arap pek az bulunur. Seleme bir anda kuş gibi hafiflediğini hissetti. Teşekkür ederim ey Allah'ın peygamberi dedi. Bir gece uzun uzadıya yapılan yolculuğa geç saatlerde son verildi. Kim bekleyecek bizi? Ben beklerim ey Allah'ın peygamberi. Cevap veren Bilal'di. Yolcular yüklerini indirdiler ve derhal serildiler. Kısa zaman sonra uyumayan tek fert sadece Bilal'di. Bir müddet askerler arasında dolaştı, birkaç rekat namaz kıldı. Vücudundan pek yorgun olduğuna dair haberler gelmekteydi. Ayakları biraz dinlenmesini ihtar etmekteydi. Nihayet birkaç dakikacık oturuvermenin kimselere bir zararı olmazdı. Sırtını deveye dayadı. Oturuş, o oturuş oldu. Gözlerine çöken ve gittikçe baskısını artıran uykuya karşı koyamadı. Kendisini derin bir uykunun kolları arasına bıraktı. Aradan uykunu süslediği saatler geçti. Ve nihayet güneşin ilk ışıkları yüzleri vurduğunda ilk uyanan Hazreti Ömer oldu. Yüksek sesle tekbir alarak halkı uyandırdı. Namaz vaktinin uykuyla geçtiğini fark edince dehşete kapılmıştı. Bir başka rivayet ilk uyanan Resul-i Ekrem Efendimiz olduğunu anlatır. Bu sırada Bilal de uyanmış gelmişti.
Soldan devam edin.
Nedir bu hal ey Bilal? Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın peygamberi. Seni yakalayan uyku beni de yakaladı. Kim ne derse desin, bu uyuyuş Yüce Mevla'nın takdiriyleydi. İleride sabah namazına vaktinde kalkamayan müminlerin bu namazı nasıl kılacaklarını Peygamber Efendimizin bizzat göstermesi için özel olarak alınmış bir tedbirin neticesi olmalıydı.
Peygamber Efendimiz derhal hareket emrini verdiler. O vadiden çıkılınca mola verildi. Abdest aldılar. Önce sabah namazının sünneti kılındı, sonra da Peygamber Efendimizin imametiyle sabah namazı. Efendimiz namazdan sonra şöyle buyurdular. Ey insanlar! Allah Teala ruhlarınızı tuttu, bırakmadı. Dilese daha başka bir vakitte salıverirdi ve biz o zaman uyanırdık. Sizden biri namazını kılacağı vakitte uyur kalırsa yahut unutursa onu vaktindeyken nasıl kılıyorsa öyle kılsın. Daha sonra yolculuk başladı. Bir yokuşu çıkmaktaydılar. Alınlardan ter boşanmaktaydı. Bununla beraber gönüller mutluluk doluydu. Hayber gibi bir kalenin fethinden bol ganimetle dönüyorlardı. Tepeye çıktıklarında yüksek sesle Allahu Ekber sesleriyle bu duygularını dile getirdiler. Peygamber Efendimiz müdahale ettiler. Yavaş olun. Siz ne sağıra duyurma derdindesiniz ne de gayipte bulunana. Siz her şeyi işiten ve kullarına pek yakın, sizinle daima beraber olan Allah'a seslenmektesiniz buyurdular. Bu sırada Efendimiz ardından gelen birinin La havle ve la kuvvete illa billah dediğini duydu. Ardına baktı. Ey Abdullah bin Kays dedi. Emir buyurun ya Nebiyallah. Cennet hazinelerinden sayılacak derecede olan bir kelimeyi sana öğretmeme ne dersin? Pek memnun olurum ey Allah'ın Resulü. O kelime La havle ve la kuvvete illa billah sözüdür. Abdullah bin Kays pek memnun olmuştu. Henüz yeni tanışmış sayılırlardı. Bununla beraber Nebiler Serveri aleyhisselam Efendimizin kendisine adıyla hitap etmesi ne güzel bir şeydi. O günden itibaren özel olarak devam edeceği mübarek bir zikri, böyle mübarek bir hatırayla gönlüne yerleştirmenin mutluluğu içinde yoluna devam etti. Önünde giden peygamberler İmam-ı Efendisini seyrederken ara sıra da La havle ve la kuvvete illa billah diyordu. Yolculuk devam ediyordu. Resul-i Ekrem Efendimizin bindiği devenin ayağı takıldı ve dizleri üzerine çöküverdi. Birdenbire meydana gelen bu sarsıntı üzerine Peygamber Efendimiz ve hanımı Safiye dengelerini kaybederek yere yuvarlandılar. Ebu Talha, kurbanın olayım ya Nebiyallah diyerek sıçradı devesinden.
Bir şey oldu mu ya Resulallah? Hayır, sen kadınla meşgul ol. Ebu Talha döndü, yüzünü elbisesiyle örterek Hazreti Safiye'ye doğru koştu. Sırtındaki elbisesini onun üzerine örttü. Hazreti Safiye kalktı. Bu arada Peygamber Efendimiz de kalkmış bulunuyorlardı. Ebu Talha devenin alanını düzeltti. Efendimiz hanımıyla birlikte bindi ve yolculuk tekrar başladı. Resul-i Zişan Efendimiz her seferinin dönüşünde olduğu gibi Allahu Ekber, dönüyoruz, tövbe ediyoruz, kulluğumuzda devamlıyız. Sadece Rabbimize hamd ederiz. Allah vaadinde sadıktır. Kuluna yardım etti ve toplulukları tek başına dağıttı. Peygamberler İmam Efendimiz bu mübarek sözleri Medine'ye varıncaya kadar ara sıra söyleyecekti. Yanındaki arkadaşları da onunla birlikte aynı ifadeleri tekrar etmekteydiler. Medine uzaktan göründü. Mahbubu Rabbül Alemin Efendimiz Uhud Dağı'na bakarak, "Bu bize sevgisi olan bir dağdır. Biz de ona karşı sevgi duyarız" buyurdular. Dağa beslenen sevgi, ihtimal ki o dağın eteklerine Allah yoluna canlarını feda eden sevgililerin gömülmesinden ileri gelmekteydi. Onların her biri için gönüllerde paha biçilmez değerde aziz hatıralar vardı.
Soldan devam edin.
Habib Ekrem Efendimiz şehre girdiğinde Hazreti Safiye'yi Harise bin Numan'ın evlerinden birine yerleştirdi. Mescidine varıp iki rekat namaz kıldılar. Daha sonra evinde istirahate çekildi. Nebi Muhterem Efendimizin seferden yeni bir hanım getirdiğini duyan Müslüman hanımlar hem onu görmek hem hoş geldin demek üzere ziyarete geliyorlardı. Yeni gelini görmeye gelenler arasında tanınmayacak derecede örtünmüş bir hanım vardı. Resul-i Ekrem Efendimiz o kadının ardınca gitti, onun ardından yakaladı. Safiye'yi nasıl buldun dedi. Örtülü hanım artık gizlenmenin faydası olmadığını anlamıştı. Düşündüğü gibi söyledi. Nasıl bulacağım, önü sonu bir Yahudi kızı dedi. Bu hanım Hazreti Ayşe'den başkası değildi. Verdiği cevap soğuktu. Resulullah Efendimizin gönlünü alacak güzel bir söz bulunup söylenebilirdi. Hazreti Safiye'nin bütün meziyeti bir Yahudi kızı olmaktan ibaret değildi. Mesela pek güzel bir hanım denebilir ve bu söz hakikatin tam bir ifadesi olurdu. Nitekim Ekmeli Resul Efendimiz ona cevap olarak, öyle deme ey Ayşe, Ben ona İslam'ı teklif ettiğimde hemen kabul etti ve samimiyetle Müslüman oldu dedi. Hazreti Ayşe'nin bu sözü kendine bir ortağın çıkması sebebiyle söylediğinde hiç şüphe yoktu. Üstelik bu ortak Cüveyriye Hanım gibi kusursuz bir güzeldi. Arap şairlerinden Abdullah bin Hatal İslam dinine girmiş ve Medine'ye hicret etmişti. Onun bu kararı müminleri memnun etti. Kureyş arasında hatırı sayılır bir şairin İslam'ı kabulü elbet memnuniyet uyandırırdı. Peygamber Efendimiz bir gün onu zekat toplama göreviyle Medine'den yolcu etti.
Soldan devam edin.
İbn-i Hatal hayatından memnundu. Huza kabilesinden bir adam yanına hizmetçi olarak verilmiş, vardığı kabilede de hürmet ve itibar görmüştü. Bir gün zekat ve sadaka olarak toplanan sürüyü önlerine kattılar. Medine'nin yolunu tuttular. İbn-i Hatal mola verilen bir yerde arkadaşını çağırdı. "Şu besili koçu görüyor musun?" dedi. "Görüyorum. Hemen onu boğazlayacak ve kebap yapacaksın. Şimdi ben yatıyorum. Uyandığım zaman yemeğim hazır olmalıdır. Bu kadar koyun içinden bir tanesi de bana düşmeli diyordu. Bal tutan parmak yalar demişlerdi.
Düsseldorf'a giden var mı?
İbn-i Hatal uzanıp yattı. Uykuya dalması için fazla zamana ihtiyaç yoktu. Bu yorgunluğun sonu böyle tatlı bir uykuyla noktalanmalı, ardından mis gibi kızarmış bir koyun kebabı arzı endam edilmeliydi. Aradan zaman geçti. Uykusunu almış olarak uyanan İbn-i Hatal bir iki derin nefesle havayı kokladı. Pek beğenmedi. Yüzü buruştu. Yerinden doğruldu. Gördüğü manzara kanını beynine sıçrattı. Olacak şey değil. Adam boylu boyuna yatmış uyuyordu. "Hey Huzalı, kalk bakalım." Bu ses onu uyandırmaya yetmedi. Bu defa İbn-i Hatal yerinden kalktı ve ayağıyla dürttü. "Ölü müsün be adam, sana diyorum." Bu defa adam yerinden fırladı. Uyku sersemliği içerisinde ne olduğunu anlayamadı. "Ne var, ne oluyoruz?" dedi. İbn-i Hatal'ın sinirleri hala tepesindeydi. "Ben sana bir koç boğazla demedim mi? Kebap hazırlamanı emretmedim mi? İyi ama senin gibi beni de uyku bastırdı." Bu cevap İbn-i Hatal'ı boşalan bir zemberek gibi adamın üzerine fırlatmaya yetti. Okkalı bir tokat indirdi. Bunu ikinci, üçüncü tokatlar takip ederken anlaşıldı, senin terbiyeni vermek lazım diyordu. Huzalı birbiri ardınca inen tokatlara karşı kendini savunmak istediyse de İbn-i Hatal'ın darbeleri altında yere serildi. Aradan iki üç dakika geçti.
Artık koyunların yanında canlı olarak bir İbn-i Hatal kalmıştı. Zavallı Huzaalı, sonu ölümle bitecek olan bir yolculuğa çıktığını nereden bilebilirdi? Birkaç dakika sonra İbn-i Hatal sinirleri yatışmış bir kişi olarak düşünmeye başladı. Bir adamı suçsuz yere öldürmenin cezasını biliyordu. Kararı kısa zamanda verdi. Davarlarını önüne kattı. Ver elini Mekke dediği ve yürüdü. Hızla gidiyordu. Huzalı'nın cesedi bulunup Medine'ye haber ulaşıncaya kadar tehlikeyi atlatması lazımdı. Artık İslam diniyle ilgisi kalmayacak. Hatta Peygamber Efendimiz'i hedef alan hakaret dolu şiirler söyleyecek, müşrikleri memnun edecekti. Müslüman olma hikayesi kendisini zengin etmişti. Bundan böyle uzun yıllar boyunca darlık yüzü görmeyeceği hayaliyle yürüyordu. Öldürdüğü Huzalı'nın intikamını alma derdine düşecek olan Müslümanlar onu fazla ilgilendirmiyordu. Ardında bütün Mekke halkı bulunan bir şairin böyle şeyden korkusu mu olurdu? Abdullah bin Ebu Serh, Peygamber Efendimizin iki defa damadı olma saadetine eren Osman bin Affan'ın süt kardeşiydi. Bir gün Medine'ye geldi. Peygamber Efendimizin huzuruna diz çöktü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah ve mabut yoktur. Yine şehadet ederim ki sen Allah'ın kulu ve peygamberisin dedi. Abdullah okuma yazma bilen bir insandı. Bu özelliği kendisine Müslümanlar arasında özel bir mevki daha kazandırdı. Vahiy katip olarak vazifelendirildi. Nebiler Sultanı Efendimiz, ashab arasında okuma yazma bilenlere katiplik vazifesi veriyor, bazen diğer kabilelere mektup yazdırıyor, bazen Mevla-i Zülcelal'in indirdiği ayetleri yanında katiplerden hangisi varsa ona kaydettiriyordu.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Katip sayısının artması bu bakımdan önemliydi. Bir zaman Abdullah müminler arasında kaldı. Resul-i Ekrem Efendimiz'e vahiy geldikçe onun dizlerinin dibine oturup yazmanın saadetini yudum yudum tattı.
Sağa dönün.
Vahyin nuruyla nurlanan mübarek yüze bakan gözleri kimselerin görmediği, göremeyeceği güzelliği müşahede etti. Fakat elde edilen mevki ilerledikçe edebin ve faziletin de at başı gitmesi lazım geldiğini bir türlü idrak edemedi.
Eyvallah, görüşürüz hadi. Selamünaleyküm.
Bir gün oturup konuştuğu bir iki Yahudi'ye, "Muhammed ne söylediğinin farkında değil.
Aleykümselam.
Ben ne istersem vahiy diye onu yazabilirim" deme bedbahlığında bulundu.
Neredesiniz? Tamam.
Bir başka yerde, "Ben de onun söylediği sözleri söyleme imkanına sahibim" dediğini duyanlar oldu. Abdullah etrafının bir